Bazen bir şey geçer içinden insanın, en ücra yerlerinden cesaret gibi bir şey. Ne olacak işte, kömür yanmıyorsa eskisi kadar güzel, fasulyenin tadı yoksa, şarkılar yakmıyorsa içini, Sadri Alışık öyle güzel ağlamıyorsa, aşık olmayı beceremiyorsa İzzet Günay mahallenin en güzel kızına, denizin tuzu, yalnızlığın bahanesi yoksa, bir bıçak saplanınca yüreğinin tam ortasına, zannetme ki ölmek zor, ölmek kolay kolay da kan gibi aklımdasın. Bu da geçer, her sabah kanayacak değil ya. Bakarsın taze ekmek çıkarır köşedeki fırın. Biraz da helvası bizim bakkalın. Senden kalan 3-5 zeytin, otururum sofraya. Her lokmada geçer acısı, belki bırakılmışlığın. Ben de unuturum, nasıl unutulursa sana susuzluğum ve nasıl becerdiysem kahrolmayı, öyle unuturum. Ekmek gibi, nan gibi aklımdasın.
Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Manyas Çavuş Mahallesi'ndeyiz. Burada 4 tane parselimiz var yan yana. 3 tanesi 1432 metrekare, bir tanesi de 1540 metrekare. Yani toplamda 4 parsel. Dileyen burayı ayrı ayrı alabilir. Dileyen 4 arkadaş alabilir. 4 bacanak, işte 4 amcaoğlu, 4 dayıoğlu falan filan çoğaltalım böyle. Var mıdır öyle 4 amcaoğlu, 4 işte halaoğlu, 4 tane böyle zor değil mi? Zor bulun, nadirdir yani.
Ya zor ama var.
Vardır da çok dağınıktır yani böyle.
Yani böyle bir arada yaşayıp da kafalar uyan zordur.
Ha, kafa meselesi değil mi?
Evet.
Zihniyet meselesi.
Evet.
Kimisi lan ne işin var köyde der değil mi?
Evet.
Kimisi bilmem köyü sever, kimisi sevmez efendim. Tabii biz köyleri, doğayı sevenlerdeniz. Evet, öyle doğa seven çıksın 4 arkadaş alsın burayı, 4 amcaoğlu. Evet, güzel bir yer burası. Yani veya tek bireysiniz, tek başınıza bir bireysiniz. Ahmet, Mehmet. Benim param bir taneye yetiyor. Gelin buyurun. Bir taneyi seçin, beğenin. Evet, burası 1540 metre olan yer. İleriye kadar gidiyor. Ve yanında da buralarda da böyle hafif dikdörtgen şeklinde. Bunlar da efendim 1432 metre. Bakın oradaki evin oraya kadar en son parselimiz evin oraya kadar gidiyor. Hemen önü de asfalt yol. Bakın araba geçiyor. Elektrik direği burada. Hemen asfalt yol. Yani şurada bir temizlik işi var.
Şunlar temizlenirse yolu görecek yani. Burada bayağı bir ot olmuş. Bakın köyün hemen girişinde Manyas tarafında köyün giriş kısmı burası. Köye giriliyor. Bakın Çavuş Mahallesi burası. Bakın gösterelim şuraları da. Köy böyle devam ediyor ve köyün bağlıkları, orman kısımları, tepeler karşınızda güzel bir doğa. Evet, yerimiz dümdüz bir alan. Evet, yerimiz dümdüz bir alan. Arsamız da bayağı bir geniş yani. Hani istiyorsunuz diyoruz ya 500 607 ya ufak geliyor, ben hayvanda bakacağım. Alın işte 1400 metre yer, 1,5 dönüm yer yani. Alın burada istediğiniz gibi top koşturun. Evinizi yapın, hayvanda bakın, bahçenizi ekin, dikin. Doğanın içerisinde, şehir merkezine de çok yakın konumda. Hemen Manyas burada yani 8-9 kilometre mesafe yok bile. Tokiler burada yakın, kaplıcalar var. Buranın Manyas'ın kaplıcaları var. Hemen 2 kilometre ileride. Yani doğanın içerisinde, köyde güzel bir yaşam sizi bekliyor. Burada 4 parselimiz, 4'ü de satılacak. Evet değerli dostlar, burayı alıp hemen 2 kat veya tek katlı evinizi yapabilirsiniz. Plan projeyi çizdirip hemen evinizi yapabilirsiniz. Hiçbir engel yok. Elektrik, su mevcut zaten. Hemen buradan elektrik geçiyor. Köy elektriği, yani bu normal böyle trafo çekmek zorunda değilsiniz. Köy elektriği. Bakın lambalar bile burada, sokak lambaları yanıyor. Burada sokak lambaları önünüzde yanacak. Karanlık da olmuyor. Evet. Güzel bir yer. Güzel bir arsa. 4 parsel. Bakalım kimin olacak? Bu arsalar bizim tarafımızdan satılacak değerli dostlar. Arazide çok fazla yürümek istemiyorum. Çünkü biraz şeyler var. Ne bunlar ya? Mahlukat. Ezmeyelim mahlukatları. Evet, yerimiz futbol sahası gibi bir alan. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar.
Ve gözlerin gelir geçer içimden, su içerken sen, sokulurken akşam kızıllığına, ekmeği bölerken, yalnızsa yıllar nasıl geçmişse aradan, unutmak kolay sanmışsa şarkılar, şiirler yalan yazmışsa ayrılığı, kör olsun sözlerim, unuttuysam adını, an gibi aklımdasın. Gelir geçer gemiler, belki sen de geçersin diye, bir kumru konar her sabah pencereye, bir miladı taşır gece bir yıldız. Soğuk olur üşürsün ya adam akıllı, hani sarılırsın kendine, hani aklın karışır. Bu bir divaneliktir, gönül aha alışır. Ömrüm bitse ne çıkar, can gibi aklımdasın. Gündür geçer gider, belki bir şey kalmaz sanırsın. Bir sabah uyandığında her şey başka olacaktır. Başka bir otobüs, başka bir gazete.
Resimlerden silinecek yüzün belki de, ne adın ne sanın. Bir şafak vakti açınca gözlerini bir merhabayla, yeniden kurulacak dünya ve sen her şafak tan gibi aklımdasın.